Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi üç yayınımızda hem Şengal, Rojava'daki saldırılara değineceğiz. Zap'tan yeni bilgiler var, onları özetle size aktarmaya çalışacağız. Ama ana konumuz Bradost'taki gelişmeler. Çünkü orada gerçekten de kritik saatler yaşanıyor. Geçen gün, iki üç gün önce K D P iki yüz araçlık bir sevkiyatta bulunmuştu bu bölgeye ve niye bu sevkiyatı yaptığına dair bir video çekmiştik ve bugün de yeni bazı bilgiler geldi. Bu bilgiler sabah saatlerinden itibaren haber ajanslarında yer alıyor ve K D P'nin, K D P'li kaymakamın, bölgedeki koçerlerin ve oradaki orada yaşayan insanların bölgeyi terk etmesini, terk etmelerini istediğine dair bilgiler var. Niye? Çünkü bir saldırı hazırlığı var. Burası neresi, niye önemli, ne yapılmak isteniyor? Burada e, Türkiye özellikle K D P'nin elinde ne yapmak istiyor? E, bunu biraz anlatmaya çalışacağız ama ondan evvel e, Şengal'de bugün bir e, saldırı oldu. Bir e, araca yönelik bir saldırı oldu yine ve e, bu saldırı neticesinde Y B Ş'nin üç savaşçısı hayatını e, kaybetti. E, Rojnews'te e, habere dair e, ayrıntılar var ve üç cenaze kaldırılmış e, hastaneye. Serdeşt bölgesinde yapıldı bu saldırı saat on üç elli itibariyle öğleden e, sonra ve e, şehit düşen üç Y B Ş savaşçısının e, cenazelerinin Mısır, e, Musul'daki pardon adli tıpa gönderildiğine dair bilgiler var. Kimlikleri henüz açıklanmadı. Y B Ş, Yekîneyên Berxwedana Şengal'ı, yani Şengal e, Direniş Birlikleri e, resmi bir açıklama yaptı ve üç savaşçımız şehit oldu dedi Y B Ş. Bu saldırıda tabii saldırının Türkiye tarafından yapıldığı e, bir e, gerçek. Türkiye sürekli orada saldırılarda bulunuyor. IŞİD Şengal'de yenildikten sonra iki bin on yedi Kasım'dan itibaren Türkiye sistematik olarak bu bölgeye saldırı yapıyor. Serdeşt bölgesinde de yaklaşık yirmi otuz bin Ezidi yaşıyor ve bu Ezidiler daha evvel IŞİD saldırısında bölgeden giden Rojava'ya, Güney Kurdistan'a veya farklı yerlere giden ama e, Şengal kurtarıldıktan sonra bölgeye tekrar gelen, orada bazılarının işte imkanları dahilinde kendine ev yaptığı, bazılarının da hala çadırda yaşadığı bir yerden bahsediyoruz. Durum bu. Ve geçen gün yine Neçirvan Barzani Şengal'deki dokuz Ekim iki bin yirmi birde Bağdat'ta imzalanan anlaşmanın Türkiye, Erbil, Hewler ve Bağdat arasında e, imzalanan anlaşmanın hayata geçmesini istemişti Mesut, Mes, pardon Neçirvan Barzani. Şimdi Rojava'da da bugün yine bir e, saldırı oldu. Kamışlu Amude e, yolunda bir saldırı oldu ve bir araç hedef alındı. Bu araçta tabii e, kimler vardı onu bilemiyoruz. Tel Temir'e mesela bu saatlerde bir e, saldırı var. E, bom, bombardıman yapılıyor ve e, sürekli yani Rojava'ya yönelik saldırı kampanyası devam ediyor ama en ağır saldırı e, bugün bir aracın e, Kamışlo Amude hattında Hatmiye köyü yakınında bir hedef alınmasıydı ve sonucuna ilişkin henüz bir bilgi alınabilmiş değil. Şimdi Bradost'a da gideceğiz ama bugünkü H P G açıklamasında Zap'ta, Zap'tan yeni haberler olduğuna dair başta söylemiştik. Onu da aktaralım. Sonra e, Bradost'ta ne oluyor, ne bitiyor, niye kritik saatler dedik, onu e, biraz e, anlatmaya çalışalım. H P G'nin bugünkü açıklamasına göre e, gerilla güçleri Zap, Zap'ın batı bölgesinde ve Metina'da e, yedi defa Türkiye askerlerinin mevzilerine karşı eylem düzenlemiş ve on üç askerin öldürüldüğü söyleniyor. on altı Eylül saat yirmi iki otuz e, sıralarında Girit Cudi, Zap'ın batı tarafında oluyor. E, burada Y J A Star gerillaların yapıl, yaptığı e, eylemde e, ölen askerlerden altısının cenazesinin e, halen gerilla güçlerinin denetiminde olduğu söyleniyor. Bakın daha geçen geçenlerde de benzer bir durum oldu. Geçen sene de oldu. Ama Türkiye bir türlü bu tür şeyleri üstlenmiyor. İsimler açıklanıyor, künyeler açıklanıyor, cenaze görüntüleri çıkıyor. Hiç kimse ne oluyor, ne bitiyor orada ilgilenmiyor. Şimdi gelelim Bradost'a. Şimdi arkadaşlar iki gün evvelki yayında Bradost'un, e, K D P'nin Bradost'taki sevkiyatına değinmiştik ve e, şöyle bir e, durum ortaya çıktı. Tabii K D P'li kaynaklar, Güney Kürdistan'daki başka kaynaklar da şöyle bilgileri e, servis ediyorlar. İşte diyorlar ki Rojhilat, yani İran Kürdistan'daki partiler, biliyorsunuz İran on dokuz Eylül'e kadar mühlet vermişti ve bu dolmak üzere. İran'ın Irak'taki büyükelçiliği bugün de açıklama yaptı. Dedi biz bu süreyi uzatmayacağız. Şimdi buralarda bazı bu bazı partilerin bu bölgenin bir yerinde üstlendiğine dair bilgiler var. Yani bunlar da resmi bilgiler değil. Zaten hiçbir silahlı güç oralarda gidip ben abi buradayım, şurada değilim, burada varım falan diyecek e, durumda değil. Ama oralarda bu e, partilerin bazılarının belirli oranda güçlerin olduğu söyleniyordu. Şimdi K D P'liler veya başka kaynaklar şöyle diyor. Evet diyorlar K D P buraya bir askeri sevkiyatta bulundu. iki yüz araçlık ağır silahların da içinde olduğu bir askeri sevkiyatta bulundu ve bunların içerisinde Irak ordusunun üniformasını giymiş K D P'li güçler var. Çünkü niye? İşte Irak sınırı koruyor şeklinde bir şey algı oluştursunlar diye. Fakat diyorlar işte bunlar P K K'liler gidip bu Rojhilatlı partilerinden, bu silah bırakıp kamplarını boşaltan partilerden boşalacak yeri P K K işgal etmesin diye K D P oraya şey yaptı, yığınak yaptı. Diyelim ki öyle, yani diyelim ki öyle bir durum var. Bunların gittiği yer küçücük bir yer, yani belirli bir alan. Diyelim bu Goşini'dir, Berbizina'dır, birkaç mıntıka. Ama K D P'nin yığınak yaptığı yer çok daha geniş bir alan ve e, bugün, bakın bugün kritik saatler dememizin sebebi de bu, e, budur. İhsan Çelebi, Sedekan Kaymakamı, e, oradaki koçer, yani yaylaya gidenler, yaylalıktır bu bölgeler aynı zamanda. Yani insanlar sürekli orada e, yaylacılık yapıyor ve çiftçilerin aynı zamanda bağ ve bostanlar var. Yani Bradost'taki insanların geçiminin yüzde doksanı zaten koçerlik ve çiftçiliktir. Neyse, Sedekan Kaymakamı İhsan Çelebi bugün bir çağrı yaptı. Diyor ki Sedekan e, bu Kelaş'ın yaylaları, yani Güney Kürdistan, hatta Rojhilat, hatta Bakur'da da, yani Kürdistan'ın en önemli yaylalarından birisidir. Kelaş'ın yaylaları, Goşini, Şekif, Hakurke, Berbizinan ki bu sınır hattıdır. Bole, Horne, Lolan bu e, Hınırı Hakurke arasında bir mıntıka. Mergemir ve Hınırı alanlarındaki bütün koçer ve çiftçilerin bölgeyi boşaltmasını istemiş saat dörde kadar, yani bu saat geçti ve e, bu saate kadar buraların boşaltılmasını istemiş. Hatta bazı görüntüler e, servis edildi, yani sosyal medyada yayınlandı ve e, tabii bazı insanların ister istemez bu bölgeyi terk ettiğine dair görüntüler çıktı. Şimdi e, geçenki yayında bu harita üzerinden biraz özetlemeye çalışmıştık. Belki bazıları bu coğrafyayı bilmiyor. Ben hemen bugün yine bir e, şeyle e, Google Map'tan bir harita daha şey yaptım. Şu aşağıdaki sarı çember içerisinde Sedekan zaten yazmışız. Şu e, sağdaki İran sınırı yazılmış, Türkiye sınırı. E, şu tersinden C harfi olan e, istikamette Türkiye ve K D P aslında orada bir koridor açarak, yani şu Derecik tarafından gelip İran tarafına geçip bu İran, Türkiye, Irak üçgenindeki bu bölgeyi, yani Hakurki, Hınır'ı aşağıdan bir koridor açarak şey yapmak, işgal etmek ve bölgeyi tümünden Türkiye'ye teslim etmek istiyorlar. Bu projenin uzun vadeli şey amacı budur. Başka hiçbir şey değil. Bakın burada mesela diyelim ki evet bu mıntıkada diyelim Rojhilatlı partilerin yani Berbizina bu Goşini tarafından olabilir, Kelaşin'de de olabilir, tam bilmiyorum. Ama diyelim ki oralarda var. Peki yani bütün bu mıntıkayı bu bütün bu mıntıkayı işte bu Rojhilatlı partilerin boşalttığı yerler olarak tanımlamak şey yani bilgisizlik ve yani en kötü şeyle, en kötü niyetle de olabilir. Ama bilmeyenler için en hafif tabirle bilgisizliktir. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu değil. Türkiye uzun süredir Hakurk alanında bu Şemdinli istikametinde oluyor. Yani e, iki bin on yedi on sekizden itibaren buralara saldırıyor. Buralarda sürekli saldırı var ve bu saldırılar neticesinde yani bazı mıntıkalarda daha evvel hatta Şakif Dağı'na da e, işte indirmeler yapmıştı. Bazı yerlerden çekilmek durumunda kaldı. Bazı yerlerde var. Yani böyle yüksek tepelerde helikopterle indirme, bindirme falan yapıyorlar bazen. Fakat bu Hınere ve Hakurk'e daha çok e, gerillaların denetiminde olan bölgeler ve Türkiye buraları tümüyle şey yapmak, işte Derecik'ten yani şu e, sarı çizginin başladığı yerden aşağıdan gelip İran sınırına kadar gelmek. Şu ok işareti bulunan yer de Türkiye sınırı. Yani şu üçgendir Hakurk Hınere. Bu üçgende kalıyor. Kelaşin tam üçgen şey yani tam üçgende Kelaşin. Yani Türkiye'nin amacı buradan aşağıya gelmek. Fakat yıllardır bunu yapamadığı için şimdi alttan Sedekan tarafından işte bu iki yüz araçlık şey sevkiyat bu Sedekan ve daha yukarısına oldu ve Türkiye aşağıdan aynı zapta yaptığı gibi aşağıdan e, K D P'nin açacağı koridorla orada bir işte yerleşmek istiyor önce ve e, yani e, hem de işte çünkü alt daha e, artık oradan aşağı inince Kandil bölgesine gidiliyor. Yani çok yakın bir bölge değil ama gidiliyor. Yani Kandil'le Hakurk Hınere bölgesini bağlayan e, şeyden bir e, noktadan bahsediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin amacı bu. Tabii burada ne yapmışlar? Şimdi bu giden askerler, yani bu sevkiyatta bu e, askeri sevkiyatın içerisinde yer alan askerlerin bazıları Irak üniformasını giymişler. Ola ki bir çatışma çıkarsa P K K ile Irak ordusu da karşı karşıya gelmiş e, olacak. Yani en azından bu temenni ediliyor. Yani sınırı koruyoruz. Halbuki orada bir sınır koruma, yani sınırdan doğru bir şey yok. Yani Türkiye sınırından zaten bayağı uzak. İran sınırı, İran e, İran'da orada ne olup bittiğini biliyor. Yani İran sınırını korumak için gitmişlerse ayrı. Yani herhalde İran'a karşı bir e, şeyi saldırı başlatacak şeyleri yok. Zaten İran'la anlaşarak bu partilere, Rojhilatlı partilere silahınızı bırakın, kamplarınızı bırakın, gidin e, dediler. Ve tabii Rojhilatlı partiler de bunun bilincinde bilincinde. Dolayısıyla onların büyük bir kısmı da, yani yönetimleri belki çeşitli açıklamalar yapıyor. Evet, biz silah bıraktık, kampı boşalttık falan diyorlar. Fakat e, tabanın büyük kısmı buna karşı. Şimdi ne yapılmak isteniyor? Türkiye'nin evet burada bir karadan bir çatışma çıkması durumunda havadan çok yoğun bir hava saldırısı yaparak K D P'ye bu anlamda destek sunmak istiyor. Şimdi e, onun için bugün saat dörde kadar, öğleden sonra saat dörde kadar, yani bugün on yedi Eylül saat dörde kadar bir mühlet verilmiş. Oradaki koçeler ve e, çiftçilere, onların bir kısmı da bölgeyi boşaltmış. Yani binlerce sivil insan yaşıyor orada. Tabii ne kadar gitti, ne kadar kaldı bilmiyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Bu orada bir çatışma hazırlığının, bir saldırı hazırlığının e, olduğunu gösteriyor. iki yüz araçlık asker sevk etmek, ağır silah sevk etmek, sürekli F on altı helikopter keşif hareketliliği herhalde bir saldırıya, ne yazık ki bir çatışmaya işaret oluyor. Şimdi durum budur. E, umarız ki böyle bir durum olmaz elbette. E, ve dünden itibaren, dün Silopi'de oldu, bugün e, başka yerlerde de oldu, e, Mersin'de, başka yerlerde. Yarın Gever'de de olacak. E, Kürtler sokağa çıkıyor, Kürt kurumları bunu protesto ediyorlar. Şimdi bazı e, kesimler bunu çarpıtıyor. İşte K D P protesto edildi. Güney Kurdistan, Irak'taki Kürt statüsü protesto edildi. Bu çarpıt, çarpıtmadır. Burada protesto edilen güneydeki, Irak'taki Kürt kazanımları değil, bu kazanımlarını kendi ailesine, aşiretine peşkeş çekenler, Türkiye'ye peşkeş çekenler, oraya çökenlerdir. Yani o zihniyettir. Eğer Kürtler bugün işte işbirlikçiliğe, ihanete hayır diye sokağa çıkıyorlarsa bu aynı zamanda Güney Kürdistan'ın da Irak genelinde elde edilen Kürt statüsünün korunması içindir. Kürtler bin bir emek vererek orayı kurdular, bir statü elde ettiler. Fakat bu statüye bazıları biliniyor kim oldukları, çökmüşler resmen. Kartel gibi, mafya gibi çökmüşler. Halk orada açlıktan perişan olurken onlar başka alemlerde yaşıyorlar. Dolayısıyla halkın bunu protesto etmesi son derece doğaldır diye düşünüyorum. Şimdilik aktaracaklarımız bunlardır. İlerleyen saatlerde umarız olumsuz bir haber gelmez. Bir durum olursa bunu da sizinle paylaşacağız. İyi akşamlar.